Of be, sesini duymak da çok yani. Tabii sizler evlatları olarak sizi her zaman etkiliyor. Babanla düet yapmış mıydın rahmetli olmadan önce?
Hakka Yürüdüğü Gece okumuştu bunu aslında.
Aa,
Evet, onun gibi birkaç eser daha var. Bana kısmet oldu diyelim. Benim albümün ilk eseri, klip parçam. Hem düet yaptık, hem onun klip çektiği yerde klip çekip onun çektiği kliple birleştirdim.
harika bir şey yapmışsın.
Böyle bir proje gibi.
Sen babana sahnede çalıyordun değil mi? Eşlik ediyordun.
7 sene, 8, 7, 7,5 sene birlikte çaldık, söyledik.
7 sene eşlik etti. Ecem sen şarkı söylüyor muydun o zaman?
O zamanlar söylüyordum ama tabii ki <chuckles> yani çocuk halimle bir şeyler yapıyordum.
Ben geçeyim mi müsaadenizle?
Geç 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 kardeşim, ben de geçeceğim.
Teşekkür ederim.
Bunu kazadan önce mi, stüdyoda mı okumuş?
Şimdi şöyle ki Veda albümü, yani şu aslında resminde gördüğünüz albümün okumalarını o gece bitirdi zaten.
Hı, onu hazırladım.
Yani Hakka Yürüdüğü onun gecesi, yani dün akşam gecesinde stüdyoda bütün okumalarını bitiriyor.
Peki albümün adı da Veda değil olmayacaktı herhalde.
Değil. O zaman tabii hasret diye düşünülüyor ya da işte diğer o türkü, yani aslında isim babası biz olduk bir yerde albümün.
Hmm.
İsmi de Veda ve 11.1.2011 aslında vefat ettiği tarihi koyduk. Bu eserin hikayesi ve bunun gibi yani 2011'den sonra iki albüm daha çıktı ve daha da hala da var onun okudu. Çünkü o 20-25 eser çalışırdı en az. 10 albümlük, 10-12 eserlik albüme en az 25 yapardı yani.
Hmm.
Bitmiş, okunmuş, hazır, datlarda duruyor hepsi.
Hmm.
O da size en güzel miras kaldı.
Ya hem bizlere hem sizlere hem bizleri dinleyen, türküleri dinleyen, müziğe gönül verenlere. Çünkü gittikten sonra hep eskileri dinliyoruz birçok yitirdiğimiz insanların.
Tabii.
Ve yeniden hala ben 10 sene içerisinde 2 tane Kıvırcık Ali albümü çıkarttım. Yani yeni.
O kadar eser var da.
Kimsenin bilmediği. Ve hala en az 1-2 tane daha çıkacak albümü var. Ve biz hani biraz daha bunu sürece yaymak istedik. Çok çabuk da tüketmek istemiyoruz.
Hmm.
Ve elimizdeki materyaller, onun daha önce yani çok çok eskiden kayıtları da var aslında. Yani bu çok çok eski kayıtları var.
Daha kim bilir neler vardır. Ne hazine vardır.
Ama onların kaliteleri o kadar artık hani günümüze nazaran o kadar düşükler ki şey yapamıyoruz. Hani sesi de bayağı çok genç hali olduğu için çocuksu geliyor.
Hmm.
Yani ben bile dinlediğimde ikinci dinlememde babam olduğunu anladım yani. Çünkü o kadar.
Bu arada sesin de çok benziyor babana.
Evet ya.
Bizim yaratılışta var demek ki bu.
İnanılmaz benziyor ya.
Ben çünkü biliyorsun Ali abi bu sazı çalmayı benzetebiliriz, yorumu benzetebiliriz, kılığımızı, kıyafetimizi, her şeyi benzetebiliriz. Ama yorum, ses bu yaradanın vergisi bir durum. Benden önce babam, babamdan önce de dedemmiş zaten.
Vay be.
Dedem Aşu Ali, babam Ali, ben Eren olarak devam ediyoruz. Benden sonra da sevgili kız kardeşim de.
Ecem senin sesinin güzel olduğunu falan biliyor muydun? Baban çalar sen söyler miydin?
Aslında bundan yıllar önce bir kayıt almıştım. Senin de bilgin dahilinde dinletmiştik Ben Bana. 7 yaşımda yaptığım bir parça.
Tabii tabii.
O zamandan beri ben uğraşıyorum aslında müzikle ama çok fazla bu kadar içli dışlı değildim. Hani babam isterdi yani Ben öyle düşünüyorum, isteyebileceğini düşünüyorum.
İster miydi peki senin böyle ses sanatçısı olmanı?
Yani o işle uğraştığı için müzikle uğraşmamızı istiyordu. Çünkü ben de öyleydim. Beni de orkestrasına hemen aldı. Yani kaptı hemen direkt dedi ki gel. <laughs> Yani Mustafa abi şefimiz sağ olsun o zamanlar. Bağlamacı olarak önce başladım. Sonra vokalist bağlamacı oldum. Tabii Ecem 15 yaşındaydı babam Hakkı öldüğünde. Daha erkendi yani bu.
O güne dair ne hatırlıyorsun Eren ya da Ecem?
Ben askerdim abi.
Sen askerdin.
Biliyorsun aynı dönemde askerdik zaten biz seninle.
Evet. Ben askerdeyken zaten vefat etti.
Beni Nurettin Hoca aldı gelip, Mustafa Özarslan, Nurettin Reçber. Ben Nizamiye'de anlamıştım aslında mevzuyu.
Yani hepimiz bir gün büyüklerimizi kaybedeceğiz. Hepimiz bir gün sevdiklerimizi kaybedeceğiz. Hepsi hakkı yürüyecek ama işte hastalık yok. İşte herhangi bir ne bileyim bir kronik bir şey yok.
Yok.
Bir anda bir trafik kazası ve babanı kaybediyor.
Bizim hikaye biraz öyle trajikomik derler biraz bu durumu ama bizim ailede böyle hani eceliyle ölen çok az insan var açıkça söylemek gerekirse. Dedem de mesela, dedemin de adı Ali.
Dedesi de aynı yaşta trafik kazası.
Hatta hikaye şöyle, babam dedemin 40 ekmeğinde doğuyor. Yani dedem vefat ediyor, 40 ekmeği verilirken bir odada da babam doğuyor. O yüzden ismini Ali koyuyorlar. Benim dedemin de yaşı 42, babamın da yaşı 42. İkisi de trafik kazasında vefat etti. Yani ikisi de Ali, ikisi de 42 yaşında.
Bazen öyle derler ya hani ölmüş insanın adını koymayın falan. Tam da kırkında koymuşlar.
Yani 40'ında, evet 40 ekmeğinde doğuyor babam.
Kaderleri de aynı.
Sonrası işte zaten hikayenin geri kalanı aynı sizin de anlattığınız gibi babasız bir hayat. Ve İstanbul'a 83'te gelinen konfeksiyonlar, bağlama atölyeleri, müzikoller, o zamanın düğün salonları derken ta ki 99 Tükendim albümüne kadar süreç böyle devam etti. 99'da ilk albümü çıktı. Tükendim albümü, Gül Tükendi Ben Tükendim albümü. Ve 2011'e kadar yaklaşık 12-12,5 senelik bir aslında bilindiklik var diyelim.
Çok kısa ya,
Çok kısa
Ama
çok kısa.
aslında.
çok seveni var ya.
Çok.
Ya zaten 12 seneye bunları
Ben
Tabii.
sığdırmak çok çok çok.
cenazesini, ben askerde olduğum için gelememiştim ama ben cenazesini hatırlıyorum. Cenazesinde on binler vardı. O kadar çok fazla seveni var ki.
Yani net rakamı vermemekle birlikte o kalabalığın oradaki yani yüz ölçüm helikopterle çekilen o yüz ölçümünde 350-400 bin insan sığdığı söyleniyor yüz
Maşallah.
Şaka yapıyorsun.
ölçümüne. Ama şimdi bizi Tokatlı, ya Tunceli zannedip Tunceli otobüsler kaldıranlar, işte Tokat'ta cenaze olacak deyip Tokat'a gidenler, yarım milyondan fazla insan vardı o cenazede.
Maşallah. Bir de öyle insanlar. Bir VTR hazırlamış Eren ekibimiz.
Tabii ki.
Rahmetli için. Bir onu izleyelim. Ondan sonra canlı canlı türküler okuyalım Kıvırcık Ali'den.
Nasıl istersen abi.
Tükendi ben tükendim, gül tükendi ben tükendim. Ay, gül Ben tükendim.
Kıvırcık Ali'nin 10. yıl dönümünde oğlu Eren, kızı Ecem ve torunlarıyla duygu yüklü, özlem ve hasret dolu bir söyleşi.
Bu kazada rahmetli babamın yanında olan sazı o 7 takla atan arabanın içerisinden tek pare yekpare halinde çıktı.
Koskoca 10 sene nasıl geçti inanın tarif edemiyorum.
Bu da Ali dede.
Ömrümüzü kör sevdaya harcadık. Bu nasıl aşk, nasıl sevda, ah kardeş.
Ali Özütemiz ya da bilinen adıyla Kıvırcık Ali. Hayat onu çok erken aldı aramızdan. Bugün 11 Ocak, Kıvırcık Ali'nin 10. yıl dönümü. Sanatının en verimli çağında, henüz 43 yaşında bir trafik kazası sonucu aramızdan ayrıldı.
Şeref ekmek bulamazken şerefsiz buldum. Götürdükçe ciğerhane içim yanıyor. Yanıyor da ciğerhane yürek kanıyor.
Gül Tükendi Ben Tükendim, Isırgan Otu ve 3. Gurbet albümleriyle türkülerini milyonlarla buluşturmuştu Kıvırcık Ali. O dönem kıvırcık olan saçları nedeniyle bu lakabı almıştı.
Ben hiçbir zaman bunu dert etmedim Kıvırcık Ali olmama rağmen. Çünkü böyle öngördü Yaradan. Döküldü. Sebep neden aramamak lazım. Bence yakışan buysa bence böyle bırakmak lazım. Çok umurumda değil. Eski resimlerime bir baktım. Şimdiki halim daha yakışıklı be abi be.
Özlemin, hasretin ve acının, anıların verdiği teselliyle yoğrulduğu onsuz geçen 10 yılı bir de ünlü şarkıcının yakınlarına ve sevenlerine sormak lazım.
Gül tükendi ben tükendim. Gül tükendi ben tükendim. Ay, gül tükendi ben tükendim.
Bir kız çocuğuna babanın kaybını sormak tarifi imkansız bir acıdır. Kıvırcık Ali'nin kızı Ecem Özütemiz de duygularını anlatacak kelimeleri seçmekte zorlanıyor.
10 sene geçti, dile kolay koskoca 10 sene. Acısı, yokluğu hala taze, hiç dinmeyecek. Yürekte, kalbimizde hep taze kalacak bir acı bu. Çok özlüyoruz babamızı. Yani özellikle ben bir kız çocuğu olarak, babaya çok çok düşkün olarak ben de çok farklı bir yeri, çok farklı bir acısı var. Gün geçtikçe de, yaşım büyüdükçe de daha çok artarak devam ediyor. Kaybettiğimde 15 yaşındaydım, şimdi 25 yaşındayım. Koskoca 10 sene nasıl geçti inanın tarif edemiyorum.
Ecem Özütemiz, özlem dolu geçen 10 yılı şu sözlerle özetliyor.
Bununla yaşamayı da öğrenemiyoruz ama bir yandan da yaşamaya çalışıyoruz. Özlüyoruz, çok özlüyoruz.
Kıvırcık Ali'nin ardından evin erkeği olan oğlu Eren Özütemiz'e uzatalım şimdi mikrofonlarımızı.
Şahsi olarak yılların verdiği üzüntü ya da yılların verdiği kederden ziyade ben bir erkek olarak onların başında olma çabası içerisindeyim açıkçası. Babayım, Ecem de benim hatta ilk kızım. Bizler birbirinin yarasına melem olmaya devam ediyoruz.
Kıvırcık Ali'nin hayranlarının bitmeyen sevgisi onları bu zor süreçte ayakta tutmuş.
Asıl üzüntüyü sevenleri de paylaşıyor bizimle. Yıllardır bitmeyen, hiç tükenmeyen bir sevgi var ona karşı.
Demet ve Alişan'la sabah sabah olarak Kıvırcık Ali'yi 10. yıl dönümünde biz de unutmuyoruz.
10. senesinde de birçok etkinlik düzenleniyor. Sizlerle beraberiz. Ve mutluluk duyuyoruz. Unutulmadığını sizler tarafından, bizler tarafından verilen bu emeğin, çabanın karşılığının yerini bulduğunu görmek çok mutlu ediyor bizi. 10 sene değil 100 sene de geçse Kıvırcık Ali her zaman Kıvırcık Ali olacak.
Başta duygularını gizlemek istese Eren Özütemiz de sonrasında döküyor içini kameramıza. Babasızlığı anlatıyor. Sözleri yürek dağılıyor.
Ateş düştüğü yeri yakar her zaman bilirsiniz. Babasızlık hiçbir evladın yaşamasını istemeyeceğimiz bir hayat şartı diyelim buna. Bir şekilde herkes yaşayacak ama zamansız olması herkes için acı. Kardeşim dediği gibi babasına doyamadı, ben babama doyamadım, torunlarını göremedi. Benim çocuklarım işte ileride evlendiğimde kız kardeşimin çocukları çok isterdik dede diye kucaklarına atlamalarını.
Her şeye ve her acıya rağmen hayat devam ediyor. Gidenin yerini gelen alıyor. Dünyaya gelense büyüyor. Tıpkı Kıvırcık Ali'nin torunları gibi.
Ali abi oğlum.
Alişan amca bana ben oldum. <laughs> Nasıl yaptın şimdi?
Nasıl yaptın?
Ben okula gidiyorum. Şimdi ne yapacağım? <laughs> Şurada Ali dede.
Evet.
Kıvırcık Ali'nin çocukları abi kardeş babalarına olan benzerlikleriyle de dikkat çekiyor.
Ecem daha çok benziyor babama.
Hatta bana senelerce babamın saçlı hali, saçlı hali <laughs> diye dururlardı.
Benim kafa yapım çok benziyor ona. Hani kulaklarımız falan ki annemin de aynıdır. Yani suratı annemin de babama çok benzer. Yani kulakları, burnu falan annemle babam sanki böyle hani derler ya birbiri için <laughs> yaratılmış diye öyleler. Çok benzerler. Kız kardeşimin surat yapısı, ten rengi, kaşı gözü daha çok babamı anımsatır.
Kıvırcık Ali'nin birçok bağlaması, hatırası yaşasın diye şimdi birçok sanatçı meslektaşında.
Birçok bağlamasını çok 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 kıymetli isimler, işte İsmail Tunçbilek gibi, Kemal Alaçayır gibi bu bağlama virtüözlerinin elinde birer bağlaması duruyor. Çok da samimi arkadaşları babamın. Ve Güler Duman gibi babamın çok sevdiği samimi dostları. Onların her birine yani 30-35'ten daha fazla sazı vardı. Hatıra olarak onlara Ben hediye ettim.
Kıvırcık Ali'yi yitirdiğimiz o kazadan işte bu sazı kalmış sadece geriye. Bunu bir mesaj olarak algılıyor oğlu Eren. Türküleri yaşamalı diyor.
Sazın esasında hem anısı var ama acı bir anısı var sizin açınızdan.
Şimdi ben bu sazı hiç tellemedim. Hatta bundan 5 sene önceki programda da bu sazın o günkü telleriyle gelip çaldım orada. Bu kazada rahmetli babamın yanında olan sazı o 7 takla atan arabanın içerisinden tek pare yekpare halinde çıktı. Oradan o arabadan hiçbir şeyin sağlam çıkmadığı o arabadan bir ağaç parçasının tek bir çizik almadan sadece o burgunun yerinden çıkıp kopmasıyla oluşan bir şeyden dolayı oradan çıkması bir yerde bir mesaj gibiydi. Hani ne olursa olsun bu bağlama çalınmaya, o türküleri onun söylenmeye devam edecek mesajı gibi ben bunu evimin baş köşesinde saklıyorum.